Komşudayız. Demokrasinin doğduğu şehir Yunanistan'ın başkenti. Atina'dayız. Aygül ile Uzaklarla Atina'yı gezeceğiz. Haydi başlıyoruz. Eski Yunan şehirlerin zamanında hep yüksek tepelere kurulurmuş. Başka bölümlerde anlattığımız gibi neden yüksek tepelere kuruluyor? Bölgenin en yüksek yeri seçiliyor çünkü o zamanlarda tehlike hep denizden geliyor. İşte Atina'da Akropolis tepeleri üzerine kuruluyor. Peki şehrin adı neden Atina? Neden Zeus değil, neden Poseidon değil, neden Atina olmuş? Efendim hikaye o ki Yunan mitolojilerine şöyle bir bakalım hikayelere. Hikayelerde bir tanrıların tanrısı var, Zeus. Gök olaylarından sorumlu. O zamanki insanlar tarafından da en büyük tanrı olarak kabul ediliyor. Yunanistan oldum olası yağmur azalan bir ülke. O yüzden yağmur hep Zeus'tan bekleniyor. Zeus bir de enteresan bir tanrı. Uçana kaçana acımamış. Tanrılardan 18, insanlardan tabii o kadar çocukları olmuş. Çocuklar kendi aralarında savaşa girmişler. Atina için savaşmışlar. Yani burası Akropolis şehri için savaşmışlar. Savaşanlar arasında Atina ve Poseidon var. Atina Zeus'un en sevdiği kızı. Poseidon da biliyorsunuz depremler, denizler ve fırtınalar tanrısı. Atina ise bilgelik, barış, sanat tanrısı. Bu iki tanrı buradaki şehir için savaşmışlar. Zeus da demiş ki bu böyle olmayacak. Size bir yarışma yapalım. Yarışmayı kazanan da bu şehrin sahibi olsun. Buraya iki tanrı da hediyeler verecek halka. Halk hangi tanrının hediyesini kabul ederse o tanrı bu şehrin sahibi olacak. İlk sahneye Poseidon çıkıyor. Poseidon diyor ki, dedik ya depremler, denizler tanrısı. Bunun adı ne? Mızrağı. Ha, tamam. Poseidon asasını yere öyle bir güçlü vuruyor ki yer ikiye ayrılıyor, altından su çıkıyor. Halk önce bir korkuyor, nedir bu diyor. Sonrasında suyu görünce seviniyorlar. Fakat daha sonra suyun tuzlu su olduğunu öğrenince biraz hayal kırıklığı yaşıyorlar. Şimdi sahneye ise Poseidon'dan sonra Atina geliyor. Atina elini toprağa sokuyor. Topraktan bir zeytin dalı çıkartıyor. Ve diyor ki bu zeytin dalında, bu zeytini yiyebilirsiniz. Suyunu çıkartıp yağ yapabilirsiniz. Daha sonrasında odunlarıyla da ısınabilirsiniz. Ateş yakabilirsiniz, ısınabilirsiniz. Halk Düşünüyor, taşınıyor. Daha sonra Akropolis tepelerinde toplanan halk Atina'nın hediyesini daha çok sevdikleri için şehri Atina'ya sunuyorlar. Bu yüzden şehrin adı Atina oluyor. Şehrin simgesi de zeytin dalı, tıpkı barışın simgesi olduğu gibi. Tamam, bu güzel şehri birlikte gezmeye başlayalım.
I used to be kinda sane. I used to act kinda normal, I couldn't complain. Now it's never the same. I find myself picking pieces of my
Ve Atina'nın en canlı meydanlarından bir tanesindeyiz. Monastiraki Meydanı. Zamanından beri burası şehrin ticaret hayatının, insanların toplandığı meydan olarak yer bulmuş tarihte. Şimdi de öyle. Şimdi hemen arkamda Osmanlı yönetimi sırasında yapılmış bir camiyi göreceksiniz. Tabii ki şimdi cami olarak kullanılmıyor. Şimdi Yunan halk sanatları ve halk müziği müzesi olarak kullanıyor. Hemen yanında ise Adrian's Library, Adrian's Kütüphanesi'ni göreceksiniz. Zamanında milattan önceden bahsediyorum. Dünyanın en önemli kütüphanelerinden bir tanesiymiş. Kütüphaneden ziyade insanların gelip burada tartıştığı salonlara, ayrıca dinlendikleri havuzlara sahipmiş. Şimdi ise sadece gördüğünüz iyonik sütunlu halini göreceksiniz buraya geldiğinizde. Meydan çok kalabalık çünkü turistlerin ortak buluştuğu bir yer. Çünkü Adrian Kütüphanesi'ne ve Plaka bölgesinin tam ortasında kalıyor. Buraya geldiğinizde demiş olduğumuz gibi 15 Ağustos olmasına rağmen burası full. Neden? Çünkü her yer turist, her yer dükkan, turistlere özel satılan hediyelik eşya dükkanları. Hemen karşısında ise bit pazarı bulunmakta. Buraya geldiğinizde mutlaka uğrayacağınız duraklardan bir tanesi, kaçınılmaz duraklardan bir tanesi. Biz şimdi parlamento binasına doğru devam ediyoruz. Efendim, arkamda gördüğünüz eski kalıntılardan şehrin her yerinde var. Neden? Çünkü şehir 4000 yıllık diyen de var, 7000 yıllık diyen de var. Açıkçası şehir çok eski şehirlerden bir tanesi. Helenistik dönemden kalma kalıntılara her yerde rastlayacaksınız. Arkamdaki Adrian tarafından yapılmış Adrian Kütüphanesi milattan önce 2. yüzyılda yapıldığı tahmin ediliyor. Şehrin de tam ortasında bulunuyor.
Hemen dediğim gibi Monastiki meydanının hemen yanında, eğer girmek isterseniz de 4 euroya da kalıntıları gezebiliyorsunuz. Ya da böyle bizim gibi dışarıdan bakabiliyorsunuz. Fakat bölge biraz tehlikeli, dikkat etmeniz gerekiyor. Çantalara, cüzdanlara sahip çıkmak lazım. Dikkatli olmakta fayda var. Efendim Roma Agora'sındayız. Adrian Kütüphanesi'ne 150 metre yürüme mesafesinde. Agora yeni Yunanca'da pazar yeri demek. Fakat eskiden pazar yerinden çok çok farklıymış. Eskiden insanlar buraya sadece pazar alışverişlerini yapmaya gelmezmiş. Sadece ticari hayatın kalbi burada atmazmış. İnsanlar buraya geldiklerinde yeni haberleri öğrenirlermiş. Tabii o zaman gazete falan yok. Yeni dedikoduları gelip buradan öğrenirlermiş. Şehrin hayatı, şehrin kalbi buradaymış. Burada birçok şey yaşanırmış. Şimdi olduğu gibi Monastır meydanına çok yakın olduğumuz için hem de Akropolis'te sol tarafımızda demokrasinin bir durağı da buradan geçermiş. Geleceksiniz, göreceksiniz. Biz gezmeye devam ediyoruz. Hazır böyle bir <laughs> dükkanı bulmuşken sizlere biraz da Sirtaki'den bahsedelim. Biliyorsunuz Yunanlıların artık milli dansı mı desek, artık milli şarkısı mı desek aslında tarihi, geçmişi çok da uzak değil. 1964'te biliyorsunuz Zorba the Greek diye bir Hollywood'da bir film yayınlandı ve 3 dalda ödül kazandı. O film için yapılmış bir şarkıdır bu kendisi. Mikis Theodorakis tarafından yazılmış. Daha sonrasında bu filmle bayağı bir ün kazanmış. Sonrasında BAFTA'da, Grammy'de ödüller almış bir şarkıdan bahsediyoruz, bir oyundan bahsediyoruz. Şimdilerde ise Yunanistan'ın her yerinde duyacağınız bir dans, bir müzik haline gelmiş. Evet, Ermoni Caddesi'nde yürürken karşınıza arkamda gördüğünüz kiliseyi göreceksiniz. Caddenin tam ortasında lönk diye <laughs> koymuşlar gibi. Efendim arkamdaki kilise 11. yüzyılda Bizanslar tarafından yapılmış tipik bir Bizans kilise örneği. Kilisenin bir özelliği de küçük katedral diyorlar. Çünkü hemen yakınlarında ise Greek Ortodoks Katedrali bulunmakta. Dediğim gibi 11. yüzyılda yapılmış bir kilise ama şehir hayatının tam ortasında zarar vermeden korumaya devam etmişler. Biz de burada biraz soluklandık. Bravo.
Şehirde gezerken karşısına çıkacak büyük yapılardan bir tanesi de arkamda göreceğiniz katedral. Şehrin diğer kalan yapılarına göre oldukça yeni bir katedral. Çünkü neden? 1842 yılında yapımı başlanmış ve 1962'ye kadar sürmüş. Yapımında 4 farklı mimar çalışmış. O yüzden farklı stillere rastlamak mümkün. Bakire Meryem adına yapılmış, adanmış katedral. Bugün 15 Ağustos olmasına rağmen biz seremoniyi göremedik. Çünkü ne demiştik? Ortodokslar bu kutsal günü 15 Ağustos'a en yakın pazar günü kutluyorlar. Yani bizim burada olmadığımız pazara denk geliyor. Ama siz buradaysanız 15 Ağustos'ta mutlaka buraya gelin. O seremoniyi kaçırmayın. Biz gezmeye devam ediyoruz. Şimdi şehri gezerken gözden kaçırılan bir yapıyı sizlere tanıtmak istiyorum. Arkamda gördüğünüz yapı 1721 yılında Mehmet Fahri tarafından yapılmış bir medresenin kalıntıları. Eskiden burada bir İslam öğretisi binası varken şimdi ise sadece kapısı kalmış. Şehirde gördüğünüz bütün kalıntıların aksine hiç de güzel korunmamış. Şuna bakar mısınız? Ağaçların içinde kaybolmuş, sadece kapısı kalmış bir binadan bahsediyoruz. Ama diğer tarafta 2000 yıllık kalıntıları son derece iyi korumayı becermişler. Art niyet aramıyoruz fakat geldiğinizde ecdat eserlerinden bir parça görmek istiyorsanız arkamdaki tam da aradığınızı bulacağınız bir yapı. Medresenin kalan kapısı. Gezmeye devam ediyoruz.
She's my what? She's my what?
Efendim, şehri keşfetmeye parlamento binasından başlıyoruz. Hemen önündeki Sintagma Meydanı'ndayız. Şehrin en ortasındayız. İnsanların buluşma yeri Sintagma Meydanı. Zamanında Otto, Alman kralı Otto'nun haklarından vazgeçmesi sonrasında ismini almış meydan. Şehrin alışveriş merkezinde başlanma noktası. Arkamda gördüğünüz parlamento binası ise 19. yüzyıldan beri krallara ev sahipliği yapmış. Şimdi ise parlamentonun ev sahipliğini yapıyor. Hemen arkasında Cumhurbaşkanlığının konağı var. Önünde ise bir tane meçhul asker anıtı var. Eğer denk gelirse de Askerlerin nöbet değişimine denk gelirse de çok güzel bir manzara sizi bekliyor olacak. Biz şanslıydık. Öyle bir geçit törenine, yani nöbet değişim törenine denk geldik. Sintigma Meydanı ise Ermeo Caddesi'nin hemen başlangıç noktası. Ermeo Caddesi nedir? Buranın alışveriş merkezi. İsmi de nereden geliyor? Hermes'ten geliyor. Biliyorsunuz Hermes de ticari işlerden sorumlu tanrıymış zamanında. Burası da ticaretin meydanı, ticaretin kalbi olduğunu düşünürsek hiç de yanlış bir tercih olmamış ismini almakta. Efendim fark ettiyseniz dükkanlar kapalı. Peki neden? Yazın ortasındayız. Niye dükkanları kapatmışlar? 15 Ağustos efendim bugün. Biliyorsunuz 15 Ağustos Ortodoks mezhebinin ve Katolik mezhebinin ortak olarak kutladığı önemli dini bayramlarından bir tanesi. Tıpkı Noel, tıpkı Paskalya gibi. Peki 15 Ağustos'ta ne olmuş? 15 Ağustos'ta Meryem Ana ölmüş. Fakat Hazreti İsa, hikaye odur ki, inanılan odur ki Meryem Anasının vücudunun, cesedinin çürümesini istememiş. O yüzden Hazreti İsa aracılığıyla göğe yükseldiğine inanılıyor. Bu yüzden de bugün kutlanıyor. Ortodokslarda dükkanlar kapalı ama kiliselerde bir seremoni yapılmıyor, bir kutlama yok. Çünkü Ortodokslar 15 Ağustos'a en yakın pazar günü bu kutlamalarını yapıyorlar. Katolikler ise bugün kutlamaları yapıyorlar. O yüzden hatırlarsanız çok böyle kötü bir feribot seyahatimiz vardı. Bunun sebebi kabinlerde yer bulamamıştık biz. Çünkü İtalyanların Ferragotoları, Gostoları vardı ve bütün her yeri aylar önce almışlardı. O yüzden kendilerine selamlarımızı sunuyoruz. Ve biz şehri gezmeye devam ediyoruz.
I used to be kind of sane. I used to act kind of normal, I couldn't complain. Now it's never the same. I find myself picking pieces of my scattered brain.
Şimdi efendim Atina gezimizin sürpriz duraklarından birine geldik. Soninyon'dayız. Bu Atika bölgesinin kasabalarından, çok güzel kasabalarından bir tanesi. Atina'ya 70 kilometre uzaklıkta. Aracınız varsa, Türkiye'den araçla geldiyseniz ya da burada araç kiraladıysanız mutlaka duraklarınıza burayı da ekleyin. Çok güzel bir gün batımı eşliğinde bir yemek yiyin. Biz de buraya bir arkadaşımızın tavsiyesiyle geldik. Neden geldik? Çünkü Poseidon deniz tanrısının bir tapınağı var burada. Çok güzel doğal bir burun var. Milattan önce 2. ya da 3. yüzyılda yapıldığı söyleniyor. Çok net bilgiler yok.
Neden buraya yapılmış? Çünkü burası deniz ticaretinin önemli geçiş noktalarından bir tanesi. Tarih boyunca da biliyorsunuz Yunanlar deniz ticaretinde söz sahibi olmuş bir millet. O yüzden denizlerden aldıkları, kazandıklarını istinaden deniz tanrısına bir tapınak yapmışlar burada. Gelirseniz 4 euroya da girişi var. Biz ama bu tapınağı uzaktan yemeğimizi yerken seyretmek istedik. Manzaraya doyacağız. Siz de gelirseniz siz de doyacaksınız. Aygül ile Uzaklar devam ediyor. Yani muhteşem bir yemekle biz Atina gezimizi burada tamamlıyoruz. Daha sonra daha güzel yerlerde, daha güzel yemeklerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Aygül ile Uzaklar bir sonraki bölüme kadar sizlere veda ediyor.